Felsefecilere reddiye. Felsefe ne demek? Akıl ve mantıkla gaybi şeyleri çözmeye kalkmak. Kısaca. Ben onun için o taslaman maslamana ne diyorum? Sen felsefecisin, din işlerine karışma, bu konuları karıştırma. Çünkü geliyor, geliyor, geliyor. Geçen bir televizyonda rastladım, bir konuşma yaptı. Ne dedi oradan? Bizim e, insanlığın atası şempanzelere dayanıyor. Şempanzelere. Şempanzeler işte kaç bin sene evvel şempanzelerden şöyle dönmüşüz, bilmem neymişiz falan falan. Yahu sen din adına konuşmaya kalkan adamsın. Kur'an-ı Kerim'de hep lekaküm nefsin vahide, tek candan yarattım sizi diyor. Nefis can, canlı yani Adem babamızdan. Zaten Havva annemiz yok. Helaküm nâ zevca. Eşini aldı ondan yarattı. Eşini de canlıdan yarattığı için zaten adı Havva oldu. Haydan, diriden yaratıldı. Ne alakamız var şempanzeyle maymunla ya? E işte akılla, mantıkla, felsefeyle gidersen çıkacağın yer şempanzeler. Ormana çıkarsın. Ondan sonra da ben akıllıyım dersin, bize de mürteci dersin. Halbuki biz medeniyiz. Yaratıldığımıza inanıyoruz. Sen de insandan yaratıldın. Ama felsefecilerin görüşünü reddiye yapmadan, bu yanlış bir görüştür diye arkasına bağlamadan nakledilir mi? Bir şeyi nakledersen, bu yanlış da demezsen o senin görüşündür. Felsefecilere çünkü neden? Şerru felsefetin câsefen fekede. Cemi'u izli kullin hükmü ekserihi. Kendisi mektubatta yine buyuruyor. Felsefenin çoğu ahmaklıktır. Bir şeyin çoğu ahmaklıktır. Hepsi ahmaklık sayılır. Çünkü bir şeyin çoğu neyse, fazlası nedense ona tümünün hükmü verilir. O tümüne onun da hüküm verilir. Hamakatle. Bir de Akaid mektupları. Akaid ne, ne demek? Akidenin cemidir. Akide yani inanılması gereken, düğümlenmiş. Yani sabit bir inanç. Artık çözülmeyecek, bozulmayacak, yani acabası yok, şekki şüphesi yok, kesin itikat, inanılacak konular. Mektubatta İmam Rabbani Hazretleri'nin önemli bir özelliği vardır. Başkalarında olmayan. Ona e, mana aleminde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlardır ki bunu Mahmud Efendi Hazretlerimden çok kere duydum. Tabi kitapta da gördüm. Mektubatın hamişinde de gördüm yani. Hamişte de risaleler var. Ente müçtehidün fil akide. Kainatın Efendisi buyurdu ki ona sallallahu teala aleyhi ve sellem. Sen itikatta müçtehitsin. Yani fıkıhta müçtehit değil. Fıkıhta müçtehitlik ayrı bir şey. Ama itikat meselelerinde müçtehitsin. Yani nasıl İmam Maturidi, İmam Eş'ari var. İki imamımız. İmam Rabbani'ye de sen itikatta müçtehitsin buyurmuş. Yani bundan dolayıdır ki onun bildirdiği konular inanç meselelerimiz hakkında çok önemlidir.